Günaydın arkadaşlar. Şu anda Arda sabah bahçeye indi. Evet.
Yeter!
Ne yapıyorsun Arda öyle? Bana anlatır mısın? Ne o?
Domates, patlıcan.
Hı. Yemek mi yediriyorsun?
Evet.
Kime?
Ona kaplumbağaya alacağım ve yediyorum.
Hmm. Hmm.
Yeter! Anne, onu kapat. Onu kapat.
Neden?
Çünkü onu
Ama kaplumbağayı seyrediyorlar. Yemek yiyecek mi, yemeyecek mi diye.
Yiyecek.
Yiyecek.
Evet. Evet dostlarım. Ben Ay. Kaplumbağa. Kaga.
Dur.
Ama
Hı.
evet, kaplumbağaya yedirdim.
Bana mı veriyorsun?
Evet.
Kaplumbağan nerede?
Evet.
Elini alabilir misin onu?
Neden? Adım.
Kaplumbağayı.
Neden?
O küçük parça ne?
Karga.
Karga. Şimdi nereye?
I might pull up flexing on these niggas like a rock.